Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın ilk videosu bu arada. <laughs> Video atmayı düşünmüyordum. Ama arkadaşlarım ısrar etti. O kanal boş boş duruyor falan diye. O kanalı ben sevdiğim yayıncılar var, arkadaşlarım var. Onun için oluşturmuştum. Başka bir kanalım vardı aslında ama maalesef o kanal uçtu. İzlediğim yayıncılardan bir tanesi de Sensei. Sensei'yi de çok seviyorum. Onu da izliyorum, severek izliyorum. Jin izliyorum. Jin Baba'yı izliyorum. Ardından Gürkan var. Arkadaşım. Onu severek izliyorum. My Name is Change var. Onu başka platformda izliyorum tabii ki. Sefo var. Sefo'yu da aynı şekilde. Kitty de izliyorum ara sıra. Ben çok profesyonel ya da çok iyi bir oyuncu değilim. Yani bu oyunu zaten 3 yıl önce falan indirmiştim, yükledim yani. Skov sayesinde. Skov da yayın yapıyordu başka bir platformda. Onun sayesinde biraz öğrenmiştim. Sonra işte böyle yayıncılar izleyerek, videolar izleyerek oynamaya başladım. Bıraktım 1,5 yıl falan bıraktım, 1,5 yıl oynamadım. Sonra geçtiğimiz ayda ben ameliyat olmuştum. Böyle çok canım sıkıldı. Tekrardan bu batağa düştüm. Son zaten 2 hafta kala falan, yalan söylemeyeyim. Geçen sezon Mystic 14 yıldız mı 13 yıldız mı ne yapabildim. Solo oynuyorum genelde. Kardeşim Yiğit olursa onunla birlikte girmeye çalışıyoruz. O olmadığı zaman da kendim giriyorum ve mid oynuyorum. Mid bırakılmadığı zaman da dolaşım oynuyorum. <laughs> Konuşamadım da, çok özür dilerim. Çok alışkın değilim ya. Yapmaya başladım ben. Yani mid oynamaya çalışıyorum. Mid bırakmadıklarında da dolaşım oynuyorum. Dolaşımda da Carmilla oynuyordum ben. Ama geçen sezon sonlarına doğru arkadaşlarımız, çok teşekkür ediyorum onlara, sağ olsunlar. Carmilla da Carmilla, Carmilla da Carmilla. Ben böyle tutturdum. Onlar Angela, Angela. İşte Angela oynadım. Angela oynamayı da gerçekten sevmiyorum. Ben siz hareket etmeyin. Tamam Tigreal. <laughs> Ya oynayanlara saygım var. Neden sevmiyorum? Ben genelde ormancının peşinden ayrılmamaya çalışıyorum. İşte midde oynamaya çalışıyorum. İlla ki oraya baskın atmayı düşünüyoruz. Adam çok güzel topladı vallahi. Harika topladı. Neyse O şey oluyor yani, sorun oluyor, anladınız mı? İşte orman diyor ona ulti atma. ADC diyor bana neden ulti atmadın? Kardeşim zaten sana gelmişim yani. Sana 50 kez gelmişim. Oynayamıyorum şu an. MS'im çok yüksek. 84'tü 40'a indi. O yüzden yani ben Angela oynamasını çok sevmiyorum. Bir de çok takıntı yapıyorum işte. Ona buna niye gitmiyorum diye. Öyle artık la. Aa. Sonra bir şey daha söyleyeceğim. Geçen sezonda işte bir maça girmiştim. Ulan ultimi bassaydım ölmezdim. Çok saçma oynadım. Tilt oldum maçtaki arkadaşa. Dedim ki neden oynamıyorsun kardeşim? 10 kez ölmüşsün. Yani bizimle oynaman gerekiyor. Dediğim için adam küfür etmeye başladı. İşte bir şeyler söylemeye başladı bana. Dedi ki oynamayacağım. Karşıya yazdı gelin çabuk bitirin falan filan. Ya uf. Böyle insanlar da var ve ben maç çıkışı şöyle bir mesaj aldım. Aa lütfen ama. İşte şey ihlal yemişim. Uygunsuz sohbet. Yok şey yapmışım. Takımcı oynamayı reddetmişim. O şekilde ben uyarı aldım. Kredi puanım düşürülmüş ve hiç neye dayanaraktan yani neden? Neye dayanaraktan böyle bir şey söyleyebiliyorsun ya da yapabiliyorsun? Neye dayanaraktan benim kredi puanım düşüyor? Arkadaşım yani bu oyunun böyle haksızlıkları var maalesef. Hani eşleşme sistemine zaten bir şey demiyorum. İşte benim 5000 mesaj şeyim varken maç atmışken 5000 konuşamadım da. Yine heyecandan oynayamadım şurayı. Bana 200 maçlık adam atıyor yani. Bu çok saçma. Tigreal neredesin? Tigreal iyi mi havalar burada? Güzel mi? He? Ne yapıyor bu? Aa. Oynama kardeşim oynama işte bak böyle insanlar yüzünden bu maç kaybediliyor. Yani hadi burası kulüp de. Ya kardeşim gelsene. Neyi bekliyor? İşte yani gel, gel de delirme. Gel de delirme.
Benim bir tur ölmem gerekiyor. Yine tilt olacağım. Tigreal oynayacak mı kardeşim? Oynamayacak. Neyse oynamasın. Vurmuyor, vur. Ne güzel alev atışı attım. Çok güzeldi yani. Ne konuşuyordum onu da unuttum yani. Tig benim psikolojimi bozdu harbiden ya. Ya kardeşim gelsene şuraya. Aa, adam oynamayacak. Niye oynamıyor lan? Sidik yarışı yine. Yine bir sidik yarışı oldu. Bir şeye alındı. Yani kesinlikle yani alınganlığı üzerine Tigreal'in. Bak. İşte arkadaşlar örnek yani. Benim konuşmama gerek yok. Örnek görüyoruz. Bak adam oynamıyor. Bir de orada canları alıyor. Yeter artık ya. Üf. Oyuna odaklanamadım. Gerçekten sinirlerim bozuldu ya. Of, öleceğim. Yeter. Tigreal hala geziyor burada. Bakın arkadaşlar. Burası kulüp maçı. Bakın ne yapıyor. Aldı. Bütün canlar toplayacak. Hiçbir şey yapmayacak. Şimdi bu adama ne diyeceksin yani? Canlı örneği. Bakın bunun sıralı geldiğini düşünün. AFK falan değil zaten. Bilerek yapıyor bunu. Bakın. Yani ne diyebilirsin ki? Yani böyle insanları maç oynatmayacaklar. Cezalar çok ağır olacak. Ya tipine bak ya. <laughs> Neyse, çok tilt olmayacağım. Tilt olunca da oynayamıyorum zaten. Şu anda olduğu gibi. Fazla inatlaştın benimle. Senin o şeyin kurtarmayacak. Bir tane daha vursam ölecek ama canım yok. Şimdi bu Tigreal'e şunu yazmak gerekiyor. Orada havalar iyi mi?
Çok sinirlendim yani şu anda. Adam hala geziyor ya. Bak yaptığı harekete bak, tipine. Ay ben de ona bakacağım diye. Ya bu kulüp de. İşte bakın sıralıda da geliyor böyle insanlar. Sinir bozucu. Sinir bozucu tipler. Ay şu an nereye bastım, hangi skill'lere bastım hiç umurumda değil yani. Ne yaptığımı da bilmiyorum. Sinirlendim <laughs> o derece. İşte bundan bahsediyoruz. Yani bunu kaç kişi yaşıyor daha? Ya benim peşimi sal. Bırak. Misilleme misilleme. Hala keyfinde yani şu anda. Zaten çok kastı ya. Öldüm. Ya bu adam, bunun sıralıda olduğunu düşünün. Tamam mı arkadaşlar? Bu sıralıda yani. Siz rank kasıyorsunuz. Bu adam bir şeyinin keyfinde geziyor yani. Neye alındı, ne yaptı bilmiyorum. Ne yazmış bakalım. Ben size hareket etmeyin demiş. Diğeri de yok edeceğiz yazmış. Buna alınganlık yapmış. Ya sen şimdi oyuncu musun? Değilsin. Oyuncu değilsin yani. Benim gözümde hiçsin, sıfırsın. İşlevsizsin yani şu anda. Ya önemli değil. Kulüp maçı sonuçta. Hani bunu kaybetsek ne, kazansak ne. Şu tipe bak Allah aşkına ya. Ya üf. Böylesi insanlardan nefret ediyorum ya. Gerçekten. Yani şu an bir şey yazmak istemiyorum kendisine. Ya zaten çok tercih etmiyorum da yazmayı da zaten. Sinir oluyorum. Kaç kere zaten dedim şu anda <laughs> bilmiyorum. Çok konuştum. Özür dilerim. Ama ya sinirim bozuldu ya. Kardeşim. Alınmış yani. Neye alınıyorsun ya? Çok yanlış yaptım şu anda geri dönmekle. Ben de satacağım. Ya ben de satacağım. La girin ama. Yazdığı şeye bak ya. Ya siz eşeksiniz ya gerçekten. Tigreal sen eşeksin kardeşim. Sesi açıp böyle söylemek isterdim ya da yazmak isterdim ama neyse. Eşeksin yani.
Ay. Yani söylediğim gibi ya bu oyunun eşleşme sistemi istediği kadar düzelsin, mükemmel olsun. Böylesi bak, böylesi insanlar olduğu sürece, şu eşek gibi olan insanlar olduğu sürece olmaz abi. Yani biz bir yere varamayız. O kadar emek verirsin, emeğinle kalırsın. Ya şu adam seni geriye atar. Ay ne diyeyim ki, ne diyeyim yani. Sinirlendim çünkü şu anda. Ben bir de şeye, Lilia'ya, Layla, Lilia ne deniyor bilmiyorum. <laughs> Gökkıran çıkmayı çok seviyorum ya. Çok harika oluyor yani. Müthiş oluyor. Oynayamadım şu anda sinirden. Özür dilerim arkadaşlar ama yani. Ay şu eşeğe bak ya. Of. Neyse. Belki ilk ve son videom olur. Belki de isterseniz videoların devamı da gelebilir. Bilmiyorum. Ben yani bu eşeğe raporlasam ne olacak ki? Ama raporlayacağım. <sighs> Ya bir şey değişmeyecek sonuçta. Neyse. Yani bunlar böyle eşekler <laughs> yüzünden kaybetmeye devam. Teşekkür ediyorum bu arada. Bana da like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.